Kızlar. Ece.
Zeynep geldi.
Naz.
Zeynep geldi, Zeynep geldi.
Ececiğim nasılsın?
İyiyim. Babam nerede?
Evde. Bizi bekliyor.
Sen karşılamayacak mısın Zeynep'i Naz?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anneciğim. İnşallah çok üzmedi bu yaramazlar sizi.
Yok yok, üzmedi beni, hiç üzmedi.
Naz nerede?
İçeride. Hadi gel. Hadi kızım.
Hadi.
Hoş geldin kızım.
Gel canım.
Hoş bulduk babacığım. Naz? Sen özlemedin mi bizi? Ama biz seni çok özledik. Eve gitmek istemiyor musun?
Ne fark eder ki annem orada da yok.
Ama baban orada bir tane. Dört gözle sizin gelmenizi bekliyor.
Taş yağacak başımıza, taş.
Boşuna heveslenme. Bulamayacağım bir yere sakladım anahtarı. Hiçbir yere çıkamazsın. Buyur.
Beni burada tutamazsın.
Ye hadi, acıkmışsındır.
Yemeyeceğim.
Eğer bu evde yaşayacaksan bir şeyler yemen gerek.
İyi de ben burada yaşamayacağım ki.
Kızımın yerini söyleyene kadar ya da onu bana geri getirene kadar maalesef yaşayacaksın.
Hı.
Eski günlerdeki gibi. Hı?
Allah yazdıysa bozsun.
Amin. Şeyda. Şeyda! Anahtar nerede?
Altına kaçırınca yıkadım kıyafetlerini. Sabah da baktım kurumamış, pijamalarıyla kaldı çocuk.
Sabah söyleseydin telefonda getirirdim evden bir şeyler.
Evladım, dünden beri akıl mı kaldı bende? Ama koca kız artık yapmaması lazım böyle.
Yapmıyordu aslında böyle. Ne zaman Lale ile görüştü ondan sonra başladı.
Zeynep, bir doktora falan mı götürsek acaba?
Bilmiyorum ki Ege ne der. Ona sormam lazım.
Hah, esas sen ondan haber ver. Neredeymiş? Niye aramamış?
Uzun hikaye anne. İşin özü ufak bir kaza atlatmış.
Aa, iyi ama değil mi?
İyi iyi. Merak etme. O yüzden arayamamış.
Hay Allah.
Anne.
Söyle kızım.
Diyelim ki sen çok hastalandın. Ama öyle grip falan değil. Çok fena bir şey. Ben de küçüğüm ve sen öleceğini sanıyorsun.
Tövbe tövbe.
Ya öylesine işte. Bizi bırakıp gider miydin? Hani biz üzülmeyelim, senin o halini görmeyelim diye.
Olur mu öyle şey? Gitmezdim. Belki de giderdim. Ay bilemedim şimdi. Nasıl soru bu böyle? Getirme aklına böyle kötü şeyler.
Dün akşam düşündüklerimden biri de sizin yerinizde olsam ne yapacağımdı. Yani eşinizi ve çocuklarınızı terk etmeden önce.
Ne yapardınız?
Karar veremedim. Benim çocuğum yok ama yine de karar veremedim.
Belki bu yüzden ben de hala doğru mu yanlış mı yaptığımı bilemiyorum.
Bu aslında iyi bir şey. Hele kadın bir hakime denk gelirsek çok daha iyi. Ha bir de geçen hafta konuşmuştuk şu gazeteci kadın.
Esen.
Evet, Esen. Onu kendi tarafımıza çekmeliyiz. Hatta belki yapacağınız röportajın televizyonda da yayınlanmasını ön koşul olarak sunmalıyız.
Neden? Artık sokakta da yürüyemeyeyim diye mi?
<laughs> Hayır. Kamuoyundan bize gelen destek ev kadınlarından, annelerden gelecek. Onlar da gazete okumaktan çok televizyon seyrediyorlar. Belki böyle olmamalı ama bu tip davaların neredeyse yarısı mahkeme salonlarının dışında kazanılıyor. Biz sadece sizi değil, bütün anneleri temsil ediyoruz. Bu davayı öyle kazanacağız. Geldik işte. Hazır mısınız?
Evet.
Aa, Ege Bey, ne istiyorsunuz ben yapayım.
Telefon yastığın altında verebilir misiniz?
Buyurun. Bakın bir şey isterseniz bana seslenin. Öyle tek başınıza iş yapmaya kalkmayın, tamam mı?
Tamam Adile Hanım, merak etmeyin.
Ege neredesin sen ya? Çok merak ettik seni.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Anlamadım, ne oldu?
Zeynep'e onları da götüreceğimi söylemişsin. Bana yalnız gitmemi sen söylemedin mi?
Yo. Zeynep Hanım'a da aynı şeyi dedim ben. Ege sizi de götürmek istedi, ben de yalnız gittim. Kaçmış gibi olmayın dedim. Yanlış anlamış olmalı.
Yalan söylüyorsun.
Ah, bak kalbimi kırıyorsun. Yapar mıyım ben sana öyle şey? Hadi bırak bunları da bak ne diyeceğim. Kitabın ilk baskısı hazır. İstediğimiz an piyasaya sürebiliriz artık.
Benim bu kitap falan umurumda değil. Kitabı satmak için ailemi bu işe karıştırma yeter.
Ege bak, bu işe çok para yatırdım ben. Ben bu işe çok para yatırdıysam sen de yatırdın demektir. Sözleşmedeki tazminat maddesini biliyorsun. Yani senin anlayacağın ben bu yatırdığım parayı düşürürsem seni de düşürürüm.
Tehdit mi ediyorsun beni?
Nasıl anlarsan anla. Dediğim şu. Bu kitap piyasaya çıkacak. Sen de sözleşmedeki gibi paranı alıp köşene çekileceksin. İnan bana benimle kötü olmak istemezsin.
Esen'le buluşmak doğru bir fikir gibi gelmiyor bana.
Çok işimize yarayacak, inan bana. Öyle olmasa ısrar etmezdim.
Kadın her şeyi kabusa çeviriyor. Biz bir de ondan yardım istiyoruz.
Çocuklar için yaptığını düşün ve sakin olmaya çalış.
Geliyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz Esen Hanım.
Hoş bulduk.
Ben avukat Tuna.
Ben de Esen Irmak. Size demiştim beni siz arayacaksınız diye.
Bana kalsa ben...
Evet, Lale Hanım'a kalsa sizi daha önce arayacaktı ama ben biraz daha bekleyelim istedim.
Önemli olan tekrar buluşmamız. Sanırım bir röportaj yapmak isteyeceksiniz.
Bu durumda en azından herkes doğru.
İyi bir gazetecisiniz. Biz de Lale Hanım'la dava öncesi herkesin gerçekleri öğrenebilmesi için kapsamlı bir röportaj yapmaya karar verdik. Bunun için de siz